Bizde tabii Ramazan dolayısıyla bir e, ailemizden uzakta büyük bir sevinç var. Ama elimizden gelen bir şey yok. Burada biz arkadaş ortamı olarak <laughs> gayet iyi durumdayız.
Çalışıyorsunuz.
Çalışıyoruz. Ve her zaman, her sene aynı sahuru bu maden ocağında yapmakta oluyoruz.
Yani sahurda ailenizden uzaktasınız ama iftara en azından.
Tabii iftarda evimizde oluyoruz. Ee, yeri geliyor sahurda oluyoruz. Yeri geliyor iftarda oluyoruz. Ya tabii öncelikle dileğim Ramazan'ın milletimize hayırlı uğurlu olması. Burada
Uzaktayız. Ee, tabii buruk bir sevinç var ama arkadaşlarımız da bir ailemiz. Hemen hemen on beş yıldan beri burada beraberiz, yirmi seneden beri. Onlar da bizim ailemiz. Yani buruk bir sevinç var. Kendi ailemizden uzaktayız ama arkadaşlarımızla beraber e, Ramazan ayını geçiriyoruz.